Ay ay.
Onları yerine koy kendini. Bir Semra Hanım gibi bir kayınvalide.
Ben kesinlikle.
İzledin programı hiç?
Ay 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 tabii ki ben sonuçta bir sanatçıyım ve her şeyi izlemek zorundayım.
Ne yaparsın öyle bir kayınvalide?
Ya bilmiyorum ama kimseyi tabii ki şey görmüyorum. Herkese de saygım sonsuz. Ama ben şahsen
Hayır, senin başına geldiğini düşün. Mesela böyle bir yarışma da değil ya.
ne yapardım biliyor musunuz?
Adama aşık oldum. Bir dakika, ben sana senaryoyu çizeyim ondan sonra.
Evet, evet,
Böyle bir yarışma da değil. Çünkü bu anormal bir durum.
evet.
Orada sinirler geriliyor.
Kesinlikle.
Zaten oraya bir zorlamayla gidiliyor. Ya o bir şov diye düşün onu. Ben onun gerçek olduğuna inanmıyorum. Tamam mı?
Evet.
Fakat çok başarılı. Şimdi sen diyelim ki biriyle aşk yaşıyorsun.
Çok güzel oynanılıyor. Evet,
Bir iki ay birlikte oluyorsun, flört ediyorsun ve sonunda böyle bir ciddiyet hissediyorsun ve diyorsun ki annenle bir tanışayım veya o seni annemle tanış diyor.
evet, evet, evet.
Gidiyorsun ve Semra Hanım çıkıyor karşına. Ne yaparsın söyle.
Ay, ay yani.
Adamı seviyorsun ama niyetiniz ciddi fakat o da annesinin sözünden zaten hiçbir erkek annesinin sözünden çıkamaz.
<laughs>
Çıkmış gibi gözükse de çıkamaz.
Ay şimdi nasıl bir yanıt vereyim ben böyle tıka.
Ne, ne yaparsın? Ne yaparsın söyle.
Şimdi bakın bir kere ya büyük olarak saygı duyuyorum ama bu kadar fazla derim ve çekip giderim yani.
Böyle bir kayınvalideye tahammül edebilir misin?
Yani e, hakikaten ama gerçekten yani insanlar belli bir süre yani büyük saygı tabii ki sonsuzdur.
Kimse tutamaz beni diyorsun ha.
Sen o adamı seviyorsan o kadını da sevmek zorundasın.
Evet.
Seveceksin bir büyük olarak ama değil muhakkak.
Ama canım zorla sevgi olmaz. Saygı olabilir de yani, evet.
Ama hani o insanı sevi seviyorsanız o insanı da se- seveceksiniz zamanla.
Sen sanki cilvelerinle o o adamı annesinden alır kapı...
Ama ben yok yola getirirdim.
Yani evet, evet.
Yola getirirdim.
Adamı getireceğin garanti de
Ya <laughs> yani kesin kadınlar beni hiç sevmez.
kadınlarla aran nasıl? Geçinebiliyor musun? Yani evet, sanki öyle bir halim var.
Gerçekten sevmez.
Çünkü çok cıvıl cıvıl, çok tatlı, bir de çok yakınsın böyle.
Evet.
Yani biraz da böyle fizik olarak da tehditkarsın onlara karşı belki de.
Öyle.
E çünkü gösterişli bir tipin var.
<chuckles> Evet.
Yani sonuçta koskoca masmavi gözler, upuzun sarı saçlar, müthiş bir vücut, daha ne olsun?
Teşekkürler. Değil mi?
Değil mi? Bir de bir de bir de şarkı söylüyor, değil mi?
Ay ay ay. <chuckles>
Of Best of Cem Ceminay.
Cem Ceminay, Dilek Pınar ve türkü söylüyor.
Evet.
Gel yakın gel.
Tabii ki.
Fotoğraflar çektirdik birlikte, onun için ikimiz de heyecanlıyız.
Ay evet nazar değdi biliyor musunuz?
Evet, evet.
Gerçekten çekmedi bir türlü ama sonradan
Evet. Kamera senin gözlerinin pırıltısı, parıltısı ve güzelliğin karşısında flashlarını çekmeye. Flash, flash yok. Flash, flash patlamadı. Bu türküyü söyle bize. Nedir türkünün adı?
Eee, gitme sevdiğim çok başarılı, çok farklı eee,
Nerenin türküsü bu biliyor musun?
değil aslında sıfır bir türkü. Yani böyle anonim değil.
Aha.
E, Sonradan alınmış.
Sıfır türkü nedir?
Yani sıfır derken e, yeni bir e, türkü, yeni bir beste.
Ha. Yeni bir türkü.
Evet.
Biliyorsun Arif Sağ Hoca'nın söylediğine göre en az beş yüz yıl falan olması lazım şu türkü olması için. yüz yıl bile yetmiyor.
Evet. Çok güzel.
Bu sıfır türkü. Bu daha yeni. Bu beş yüz yıl sonra türkü olacak.
Yani çok yeni. Hayır değil. E, Ufuk Şempire diye bir arkadaşımız bunu askerde yazıyor.
Şu anda değil. Öyle mi?
Sevdiği kadına, nişanlısına.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
Dilek Pınar'ın sıfır türküsü. Nedir bu sıfır? Denize <laughs> sıfır mı? Nedir?
Değil aşkım, yani hiçbir şekilde hiç kimsenin söylemediği, sadece Dilek Pınar'ın yorumladığı bir türkü.
Güzel. Heh. İşte. İşte. Dilek Pınar'ın türküsü.
Evet.
Şimdi senin kadar güzel bir kadın nasıl oluyor da boyfriend yok, erkek arkadaş, nişanlı sözlü.
<chuckles> E, yok.
Yani neden? Kendi tercihin herhalde.
Tabii ki.
Zor musun?
Ben işimle evliyim.
Böyle diyenlerin hep bir, bir yerde bir şey vardır. Doğru söyle.
Oo, nerede? Aa!
Ha? Ben işimle evliyim diyenler, yani bilmiyorum. Tabii ki işinle evlisin de işini çok seviyorsun.
<chuckles> Çok seviyorum.
Ayrıca daha yeni başladın.
Benim hedeflerim var, uzun bir yolum.
Nedir? Hedeflerini söyle peki. Boş ver boyfriend'ler.
Ya kesinlikle bu işte en iyisi.
Kariyer diyorsun önce.
Kariyer kesinlikle.
Hangi işte en iyisi? Türk sanat müziği mi yapacaksın yoksa pop müziğe devam mı edeceksin? Bu tarzda nedir? Yani niyetin ne bundan sonra?
Ya benim aslında bende şey yok yani tarz işte Türk sanat müziği, Batı, arabesk diye bir şey yok. Güzel olan her şey.
Heh.
Ben modern yani sanat müziği de yaptığımda modern, türkü de yaptığımda modern yani modernliği seven bir insanım.
Karışık. Aha.
Bende sınır yok tabii ki.
Modern.
Yani a, evet yani Türk sanat müziği ben solist veya batıcı değil veya türkücü değil.
Sınırsız kadın güzel. Hoşuma gidiyor bu. Sınırsız kadınları severim. Hı.
Yani hepsi de var bende.
Sen mesela evde ne dinliyorsun tek başına ya böyle?
Allah hepsini de vermiş bana. Ah, evet.
Ay ne güzel ha. <laughs>
Dermişim. <chuckles>
Ay. Vermiş vermiş.
Artık.
Allah çok vermiş.
Ay. <laughs> Ay dur.
Yerleniyorum burada, oradan geliyor bu ses. Peki evde ne dinliyorsun mesela tek başınayken böyle e, arkadaşlarla ha, ne, ne müzik dinliyorsun?
Çok enteresan. Ben hip hop'u çok se- seviyorum.
Hip hop seviyorsun ha?
Evet kesinlikle.
Kimleri seviyorsun mesela hip hopçulardan?
Mesela Shaggy çok.
Shaggy'yi seviyorsun. Ha.
Ay, işte evet.
Reggae müzik de seviyorsun o zaman ha? Ha.
Evet yani her şeyi dinliyorum.
Ha.
Kulağa hoş gelen bütün Türk sanat müziği, Türk halk müziği.
Ha.
Ya her şeyi dinliyorum ben. Her şey var. Arabamda.
Erkeklerden mesela hangi tür erkek mi? Esmer mi, sarışın mı, kumral mı?
Ay ay inanmıyorum şimdi burada erkek tarifi mi vereceğim?
Çünkü niye biliyor musun? On numaralı şarkıyı çalacağım. Esmerim diyorsun orada.
Evet.
Esmer mi beğeniyorsun? Çünkü sen sarışınsın, açık tenlisin. Genelde kontrast yani zıt. Öyle midir? Benim hiçbir şansım yok mu direkt?
Ay yok. <laughs> Elim kilitlendi.
Göster avucunu Allah aşkına.
Elim kilitlendi.
Nasıl nasıl kilitledi ellerini ya?
Kilitledim.
Böyle kilitledi ellerini, yumruk yaptı.
<chuckles> Evet.
Hakikaten beğendiğin erkek yani var mı yoksa karışık her, her erkekten olabilir.
Var.
Yani çünkü bana sorsan mesela ben sarışın da esmer de kumral da kızıl da olabilir. Yani sonuçta güzel olan değil mi?
Değil mi? Güzel olan her şey güzel.
Değil mi?
Esmer, kumral.
Ama bu şarkı Esmerim.
Evet.
Nedir bu şarkının öyküsü, anlat.
Valla aslında bu şarkının söz ve müziği Ahmet Özden'e ait.
Aha.
Kendileri, kendisine sevgilerimi gönderiyorum. <clears throat> O yazmış.
Sözlerini söyle bakayım. Hatırlıyor musun?
<clears throat> Tabii ki.
Hadi şarkıdan sen yaptın.
Başka biri olsa da hem kalbine dolsa da bırak seni seveyim ah biraz deliyim ellere söyleme esmerim başka biri olsa da.
Ha. Ha, ha, Dilek Pınar.
Of Best of Cem Ceminay.
Sinem Turanlı arıyor ve Dilek Pınar burada.
Merhaba.
Merhaba, Nazar Değmesin albümün adı ve izledin mi kendisini?
Dinledim de ya şu arada samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Sanki başkasının parasıyla kaset çıkarmış havasında.
Başkasının parasıyla kaset çıkarmış havasına.
Ne?
Sponsorun var mı diye soruyor.
Ya sesi güzel olabilir, kendisi de güzel olabilir ama
Öyle öyle. Ama ama sanki bir yerden para gerekiyor.
Ama bir dakika, hangi anlamda ben anlamadım Sinemcim.
Bir sponsoru var demek istiyor herhalde, değil mi?
Tabii ki yani sonuçta bugün bütün sanatçıların albümlerini sanatçılar yapmıyor ki, muhakkak ki şirketleri ya sponsorları bir şekilde muhakkak birileri vesile oluyor.
Ha. Seni nereden keşfettiler peki? Onu, onu mu sormak istiyorsun Sinem?
evet.
Evet Sinemcim, yani bana tam net sorunu söyler misin bebeğim?
Söyle bebeğim hadi.
Sadece bir anlık bana hani daha popüler, hırslı gibi geldiniz bir de.
Evet, hırslı olmak.
Öyle öyle.
Ya sadece bunu söylemek istedim ama eminim ki bir yerlere gelebileceksiniz.
Evet.
Yani öyle bir
Canım benim, canım benim. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Tabii ki hırslıyım. Çünkü bu işi çok seviyorum. Çok teşekkürler tatlım.
Şimdi nereden çıkardı albümü onu soruyor. Yani şimdi mesela albümü herkes çıkaramıyor çünkü bir albüm çıkarmanın masrafı var ama şirket sana güveniyorsa senin için klip de çekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra o ayrıca duyduğunuz hani işte o televizyon istasyonu bu televizyonu bu kadar para alıyorlar klip çevirmek, döndürmek için.
Değil canım.
Onları plak şirketi veriyor herhalde, öyle değil mi?
Tabii ki yani bunları bir de böyle çok korkunç paralar falan da döndüğü yok.
Evet.
Yani tabii bunlar şirket içerisinde olan şeyler.
Evet, evet.
Bunlar sanatçıya yansımaz. Sanatçı gider, şarkısını okur.
Şimdi senin bir kere fizik olarak hem bir avantajın var hem de bir dezavantajın.
Evet,
Çok gösterişli.
kesin.